Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin efendim?
Abi şu anda kapısı açık. Gerçekten çok iyi değil bir insan. Yani taziyelerde olsun yani şimdi kapısından gitsin geçen gittim. Vallahi yolumuza geçti tokalaştık. Ama diğerine baktığımız zaman e, ne ulaşması abi? Selam bile vermeyi değil bile insanın hani artık hava adam havada uçuşuyor.
Halkı içinde bir başkan selam olsun.
Tabii canım, şimdi insanın içine girecek bir insan lazım bize. Topluma girecek insanlar lazım. Bu adam ben de teşekkür ederim ama değerli bir insan tabii canım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyoruz. Birçoğunuzun bildiği üzere yerel yönetim seçimlerine üç ay gibi bir süre kaldı. Biz de seçmenlerimize Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz? Bir daha aday olursa oy verir misiniz, vermez misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Kemal Deniz Bozkurt mu? Kemal Deniz Bozkurt bence Esenyurt için yani ya şöyle söyleyelim, e, olayı açmamız lazım. Ondan öncesine bakmamız lazım. Ondan ön e, Kemal Deniz Bozkurt büyük bir tahrip aldı. Şimdi nasıl büyük bir tahrip? Evet, enkaz. Kesinlikle Necmi Kadıoğlu'ndan büyük bir enkaz devraldığı için yani bazı şeyleri hemen yapması zor. Ama e, bence Kemal Deniz Bozkurt gerek yaptığı sosyal yardımlarla, gerek yaptığı diğer aktivitelerle güzel işler yapmaya başladı. Ama şu an Esenyurt'un en büyük iki tane sorunu var bana göre. Bir, altyapı sorunu, ikincisi mülteci sorunu. Yani bunları bunları çözdükten sonra Esenyurt daha güzel bir refaha kavuşmuş olacak. Bir de e, şu müteahhit sorunu var. Ya aynen müteahhitler sorunu var. Her önüne gelen köyde çoban olup da buraya gelip müteahhitlik yapan insanlar var. Bunların çok iyi denetlenmesi lazım.
Belediye Başkanı C H P'den Kemal Deniz Bozkurt temiz bir aile çocuğu, asaletlidir. Ama kardeşim C H P'nin önündeki engeller bir türlü kalkmadı ki. Engel yapamazsın, edemezsin. Hayırdır lan? Sultanlık devri. Bir dakika, bir dakika söyleyeceğim hepsini sayın abim, bir dakika.
Sıra sıra.
Rica ederim. Öyle kolay değil bu işler. Demek istediğim ne biliyor musunuz?
Memnunsun.
Kemal Bey'den memnunuz.
Evet. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Ben Bağcılar'da oturuyorum ama yeri güzel yani. İlgileniyor yani.
Çok teşekkür Efendim otuz bir Mart seçimlerinde hangi partinin adayına oy vereceksiniz?
ederim.
Büyükşehir'de, ilçede.
AK Parti.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Tanıyorum, memnunum da. Tanıyorum da.
Hizmetlerinden memnunsunuz.
Tanıyorum.
AK Partili olarak memnunsunuz.
Par memnunum, tanıyorum.
Çok güzel.
He.
Ne güzel, adaletli olmak lazım. Çok teşekkür ederim.
Dediğim gibi Esenyurt Belediye Başkanı tanıyorum, Kemal Deniz Bozkurt. Yaptığı hizmetler var, yok değildir, mutlaka bir şeyler yapmıştır. Ama Esenyurt çok hızlı gelişen, çok çabuk büyüyen bir şehir, bence yetersiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Merhaba.
Yani hizmetlerinden memnunum ama Esenyurt'un bayağı bir kalabalık nüfusundan dolayı Daha fazla çalışma yapılırsa daha iyi olur.
daha fazla çalışma yapılmalı. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz? Bir daha aday olsa oy verir misiniz?
Şimdi Esenyurt Belediye Başkanı bak göreve geldiği günden beri İstanbul'da hiçbir yolsuzluk olayı duydunuz mu?
Evet.
Kendisiyle tanımıyorum, merhabam da yok. O Karslı, ben Erzurumluyum. Açık konuşayım. Ama o adam elinde gelen her şeyi yapıyor. Özellikle de hükümet bunu engelliyor. O adam diyor ki İstanbul'un bütçesini diyor Esenyurt'a hizmet için atıyorum, bana beş milyar para lazım.
Mecliste çoğunluğu yok.
Engellediler. Vermediler parayı.
Meclis çoğunluğu yok. Evet,
E, e, buna rağmen adam yine hizmetini yapıyor.
O zaman memnunsunuz. Çok teşekkür ederim.
Esenyurt Belediyesi'nin e, pek e, yani çalışmaları güzel. Yalan yok. Ben kötü bir şey görmedim.
Teşekkür ederim.
Memnunum.
Amcacığım buyur.
Kolay gelsin.
Valla tanımıyorum ama yani hizmetleri var.
Hizmetleri var.
Hani ne desek yalan olur.
Efendim merhaba. Memnun musunuz?
Ee, Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt'u tanıyoruz. İyi bir insan. Çalışmaları da iyidir ama bazı engeller oluyor. Çünkü niye meclis çoğunluğu Cumhur İttifak'ta olduğu için bazı engeller her zaman her yerde yaşanıyor zaten. Ha izin vermediği halde bile yine e, çalışmalarda bir şeyler yapıyor. Memnunuz yani.
Tanıyorum, tanıyorum. Vallahi hizmeti millete, millete şeyi kopuktur.
Kopuk mu ilişki?
Kopuktur. Yani bir gün meydanda insanı sorduğunu, bir esnafı sorduğunu kimse görmemiş.
Hizmetlerinde memnunuz çünkü niye? Daha önceden de Esenyurt'un halini gördük biz. Ee, ta daha eski belediye başkanı Gürbüz Çapanlar'dan da beri gördük biz. AK Parti'nin döneminde de gördük. Bir yerde bir eksik bir şey oldu mu hepsini İmamoğlu'ya ve yeni e, belediye başkanına mal ediyorlar. yirmi iki sene yirmi iki seneden beridir aynı bu eksiklerimiz vardı.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Vallahi bana göre değişmesi lazım. Ee, evet yani e, Kemal Bey herhalde biraz çekiniyor mu ne yapıyorsa pek başarılı değil herhalde. Yani Gürbüz Çapan gibi birisi gelmesi lazım. Yani Gürbüz Çapan'ı sevmem ama Gürbüz Çapan gibi bir adamın gelmesi lazım. Sert olmalı yani.
Çok
Valla o adamı tanımıyorum, ne yalan söyleyeyim.
Bilgin yok. Çok teşekkür ederim.
Aynen, sağ ol.
<laughs> Vallahi ben şimdi bir şey diyemem ben. Yani şimdi <clears throat> tanıyorum da ama diyorlar ki önümüzü kesmişler, öyle diyorlar.
Meclis çoğunluğu yok, evet.
Evet, diyor ki yani bizim ne kadar olanaklarımız varsa kesmişler. <clears throat> Öyle diyorlar.
Siz ne göre memnun muyuz değil miyiz? Çok basit bir soru soruyorum.
Vallahi şimdi memnun şöyle yüzde elli yüzde elli.
yüzde elli. Çok teşekkür ederim. Misin?
Vallahi pek tanımıyorum. Köyden duruyorum işte.
Durumda.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Merhaba. Değil miyiz?
Valla ben tanımıyorum. Bilmiyorum. Hizmetlerinden de ya pek işitmediğim için bilmiyorum hizmetlerini ne kadar yaptığını.
Sadece İmamoğlu tanıyorum. İmamoğlu'ndan da çok memnunum.
Burayı tanımıyorsun.
Evet.
Çok teşekkür
Çünkü buraya yeni geldi, yerleştim. Teşekkür ederim.
Vallahi ben Esenyurt'ta bir hizmet görmedim yani, bilmiyorum şahsen. Yani memnun değilim demiyorum da yani herhangi bir hizmet görmedim yani.
yüz üzerinde puan versen kaç verirsin?
Ya onlara pek kafam çalışmaz benim abi.
Memnunum. A K P'li olarak memnunum.
Çok teşekkür ederim. Peki efendim, Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Ne dedi? Ne iş yapıyor? Ben tanımıyorum ki.
Belediye tanımıyorsun.
Tanımıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de diyorum.
Orta idare eder ya.
yüz üzerinde kaç verirsin?
elli.
yüzde elli. Teşekkür ederim.
Ama
peki Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerden memnun musun değil misin?
Tanımıyorum ama hizmetlerinden memnunuz. Ben buralı değilim. Hakkari'liyim. Aslen Hakkari Yüksekovalıyım zaten.
Burada çalışıyor musunuz?
Burada çalışıyorum. Ee, hiz, tabii ki hizmetlerinden gayet memnunuz yani.
Ben Esenyurt'ta oturmuyorum.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben Sultan Gazi'de oturuyorum.
Burayı bilmiyorsun dolayısıyla.
Burayı bilmiyorum fazla.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi insanları eleştirmemem lazım, bilmiyorum. Bakacağız.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerden memnun musun değil misin?
Memnun değilim.
Ne eksik?
Her şey eksik. Eksik olmayan ne var ki? Geç, ha, geçenler su akıyor, kanal suyu akıyor. Dedim ki buraya geldim, telefon açtım, gelin yapın dedim, hiç ilgilenmediler bile.
Peki Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Memnunuz.
Memnunuz. Teşekkür ederim.
Evet. Allah razı olsun. Evet, Kemal Bey iyi bir insandır. Şimdi Kemal Bey'in yandaşların yandaki e, kusura bakmasın. AK Parti zaten bizi sömürdü, bitirdi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kazanmasını da istemiyor.
Valla şahsen tanımıyorum.
Hizmetleri nasıl?
Temizlik iyidir ya.
O zaman memnunsun, teşekkür ederim. Musun değil misin?
Ben memnunum Ekrem İmamoğlu'ndan. Esenyurt'u ben tanımıyorum.
Temizlik bakımına temiz değil. Temizlik değil.
Belediye Başkanı.
Esenyurt Belediye Başkanı kim olmalı mı? Onu mu?
Memnun musun Kemal Deniz Bozkurt'tan? Hizmetlerinden?
Yok, memnun değiliz.
Ee, değiliz. Hiçbir şekilde hizmetinden memnun değiliz. Ee, çok şey eksik. Misal örnek göstereyim. Parklarda hiçbir şekilde düzen yok. Otlar olsun, çöpler olsun, sokak çöpleri olsun temizlenmiyor hiçbir şekilde.
Temizlik. Soru, Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Yani bir kısmı memnunuz yani.
Memnunum şu anda.
Memnunsun. Teşekkür ederim. Gel abi.
Vallahi gidiyoruz, erzak yardımı yapıyorlar.
Memnunsun o zaman. Teşekkür ederim.
Ben tanımıyorum, hiçbirini tanımıyorum.
Yok, teşekkür ederim. Evet, çıkın çocuklar.
Yok. Yok, istemiyoruz.
Memnun değilsin.
Kemal Deniz mi?
Evet.
Yok, memnun değiliz ki.
Ne eksik?
Abi her şey eksik.
Bir şey söyle, bir tane şey söyle.
Çalışmıyor ama adam koltukta yatıyor sadece.
Öyle mi? Peki Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musun değil misiniz?
Yani hizmetinden memnun değilim. Ama görüşleri görüşleri hizmetleriyle çakışıyor.
Nasıl?
Yani söyledikleriyle
Mesela ne söyledi, ne yaptı? Bir örnek verin ki.
Yani halk halk mesela biraz daha temizlik olsun.
Yok mu? Tertemiz, bak burayı görüyoruz, tertemiz.
Yani bunu gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz?
Yok, ben bilmiyorum, ben bura, bura temiz.
Ben şahsen Ya doğrudur.
Ben Esenyurtlu değilim.
Ben de halk olarak fikrimi söylüyorum.
Eyvallah.
Kemal Deniz Bey iyi bir başkan. Severim onu. Destekleriz de.
Şu an memnunuz anlıyorum.
Memnunuz. Yani bütün olumsuzluklara rağmen gene çalışıyor.
Değil misiniz?
Kemal Başkan Esenyurt'a yakışan bir başkandır. Esenyurt son derece hak ediyor.
Selam olsun.
Selamlar olsun.
Kemal Deniz Bozkurt tanıyorum ama hizmetini tam olarak bilmiyorum yani.
yüz üzerinde puan versen
altmış beş, altmış arası.
Geç, geçiyor, teşekkür ederim. Merhaba. Soralım değil misin?
Yani tanımıyorum, hizmetlerinden de memnunum.
Selam olsun. Teşekkür ederim. Değil misin?
Valla Deniz Bozkurt'tan şu ana kadar memnunuz. Yani kötülüğünü görmedik. Yani inşallah iyi hizmetler yaptığını
yüz üzerinde puan versen kaç verirsin başkanım?
yüzde elli falan.
Biraz fazla geçtin ya, yüzde elli.
Ya, ya
teşekkür ederim. Ee, Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun, hizmetlerini?
Tanıyorum, o şey yüksek orada bir tane Van'da geldi.
O yardımcısı, Orhan yardımcısı.
Orhan yardımcısı. O yeni geldi, biz ona destek veririz.
Kemal Bey.
He, destek.
Çok değil misin?
Valla şimdi e, tanımak şöyledir. Esenyurt veya büyükşehir olsa elleri ayakları bağlıdır.
Engel
Çünkü engel var. Çünkü niye? Adam önüne engel koymuş. Ona
Memnun musun onun dışında? Memnun musun?
Olmadığına göre memnunuz yani.
Memnunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değil misin?
Abi ben Esenyurt'ta oturmuyorum.
Nerede oturuyorsun?
Sultan Gazi'de.
Eyvallah. Değil misin?
Abi ben en son Necmi Kadıoğlu'nu bilirim. Daha diğerlerinin adını bile bilmiyorum.
Tanımıyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hacı konuşacak.
Görmedik ki. Gö- görmedik ki abi bir yerde bir şey.
Görmene gerek yok. Temizlik, çöp.
Yok yok.
Peki efendim. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Belediye Başkanı'nı bir kere gördüm. Ee, genelde billboardlarda görüyorum. Hizmet olarak da devlet hastanesine inin. Orada kaç yıldır devam ediyor. Başka bir şey demiyorum. Sayın halkımızın takdirine sunuyorum. Yol çalışması olarak çok fazla bir şey görmüyorum.
Devlet orada ne var işte? Hizmet eksikliği var, onu soruyorum.
Tabii ki. Hizmet eksikliği var tabii ki.
Çocuklar Yarı yarıya.
yarı yarıya.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyi.
Efendim konuşalım. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Yani şöyle, yalan söylemeyeceğim. Ben şu ana kadar bir hizmetini göremedim. Hani açıkçası zaten yapılan şeyler önceden de yapılmış. Hani Yani ne görmemiz gerekiyor?
ne görmeniz gerekiyor mesela? Ne eksik?
Burada mesela üniversiteler var. Artı olarak aşağıda devlet hastanesi var. Hiçbir temizliği yok. Hiçbir bir şey yok. Yani bunlar ilerlemedikçe...
Devlet hastanesinin temizliğini Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Belediye bağlı değil.
Tamam, Sağlık Bakanlığı'na bağlı ama siz bunları uyarmadığınız sürece hiçbir şey yapamazsınız.
Ben tanımıyorum. Ben misafirim gelmişim burada. Van'a misafir gelmişim burada.
Van'ımıza selam olsun.
Ben de misafirim. iki üç ay burada kalıyorum yazın.
Tanıyorum, evet. Nasıl hizmetleri? İyidir. İyidir.
İyi. Memnun diyoruz da neresi? Her yerde pislik dolu.
Esenyurt'un.
İyidir.
Selam.
Tanıyorum.
Memnunsun. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür
evet arkadaşlar.
Ya şahsen yani sosyal medyada görünmüş var. Niye o da? Adamlar sadece sosyal medyaya çalışıyor. Halka çalışmadığı için.
Memnun musun değil mi?
Biz memnun.
Bence memnunum. Ha, neden? Çünkü adamın altındaki arabasına, makarna arabasına tut, koltuğuna varana kadar icralıktı. Aciz değildi. Ve ambul, içindeki ambulansın içindeki hastasına varana kadar
ambulansı durdular, evet.
Durdurdular. Ve buna rağmen Esenyurt'ta yine bir şeyler yapıldı. Bakın beş neredeyse bir arada yapılıyor.
Yap, ha, beşte evet.
Yani birçok şey de yapıldı yani. Şimdi göz ardı edilmez. Ayrı bir şey.
Vallahi tanımıyorum. Ben es, es, çöplerde herhangi bir sıkıntı görmüyoruz.
Var ya Ekrem İmamoğlu var ya, şu an mesela Instagram'da görürsünüz. Kendisi de paylaşım yapıyor mesela kreşlerin artması olarak AK Parti, M H P reddediyor. Bir çoğunluk onlarda çünkü. E, mecburen reddediliyor. Yani bunlar yani güzel şeyler yapmaya çalışıyor. İşte bilmem e, ya tabii canım o konularda bir şeyler yapmaya çalışıyor. AK Parti reddediyor. E ne yapacaklar? Yani anladın mı?
Sadece bir yol için kalkıp da AK Parti'ye
Abi yol için
yorganı yakmanın bir anlamı yok.
Gel abi.
Ben memnun değil. Ben de memnun değilim. Zaten Esenyurt'ta oturuyorum. Şimdi bu sefer bir değişiklik olsun. H D P adayı çıkarsın, C H P desteklesin, diğer partiler desteklesin.
Abi niye memnun değilsin?
Yani şimdi şöyle, az önce kütüphaneden geldim. Kütüphane yapmışlar. Yani içeride bir işleyiş yok. Hiçbir sistem yok. Yani arkadaş az önce dedi ki
Esenyurt Belediyesi yapmış, Büyükşehir kim yapmış?
Esenyurt Belediyesi yapmış. Şimdi Sabahleyin hastaneye gittim.
sıkıntı var kütüphanede.
Şimdi genel olarak hastane durumu, personel durumu.
Ama hastane Sağlık Bakanlığı'nın belediye ne işi var? Hastane niye bağlıyorsun oraya?
Şimdi genel olarak hiçbir yerde yani hani AK Parti, AK Parti hani az önce dediniz ya.
Bu hükümete bağlı. Kütüphane belediyenin kütüphanesi desen anlayacağım çocuk. Belediyenin kütüphane anlarım ama hastanenin belediye ne işi var?
Ya genel olarak hiçbir noktada şimdi benim amcam e, belediyede çalışıyor. Şimdi amcamın amcam anlatıyor. AK Parti'de nasıl rant varsa C H P'de de aynı onun devamı.
Amcanı yakma, amcanı yakma, boş ver sen.
Yo amcamı yak, amcamı yakmıyorum. E, amcam işinden olmaz. Şimdi
Memnunum. Memnunsun. Teşekkür ederim.
Ya ben e, çok bireysel düşünmüyorum. Genel olarak C H P'nin ben iktidarından memnun değilim.
Eyvallah.
Kemal Deniz'i tanımıyorum abi kendim olarak. Vallahi abi hiç iyi görmüyorum burayı ya. Yani buraya ilgilenseydi eğer bu kadar insanın baksana haline ne halde olduğunu.
Yani akşam, yarın akşam bir dönün Esenyurt'u bir gezin arabanızla beraber. Bir trafiğin durumuna bakın. Her taraf şantiye, her taraf başlanmış, iş yarım kalmış.
Belediyenin sorunu mu?
Belediyenin sorunu evet. Mesela belediye başkanına söylüyorsun, belediye başkanı diyor ki İSKİ'ye söyleyin, Büyükşehir'e söyleyin. Büyükşehir kimde? C H P'de. İSKİ kimde? C H P'de.
Memnun yani. Değilsin, teşekkür ederim.